Merhaba arkadaşlar, yeni bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Bugün sizler için Huawei markasının Y7 2019 cihazı ve Samsung markasının J6 Plus cihazlarını karşılaştıracağız ve iki cihaz arasındaki farkları göreceğiz hep beraber. Modellerimizin fiyatlarına bakacak olursak Huawei Y7 2019 cihazı güncel fiyatı ile 1700 TL olarak yer alırken Samsung'un J6 Plus modeli ise 1400 TL olarak güncel fiyatı ile yer almakta. Sizlerden gelen yorumlar üzerine bu modellerimizi karşılaştırıyoruz. Sizler de hangi markanın modellerini kıyaslamamızı, karşılaştırmamızı istiyorsanız aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. Sağ alt köşeden kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak da yükleyeceğimiz en güncel tanıtım ve karşılaştırma videolarından haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz öncelikle iki modelimizin özetle kutu içeriklerine bir göz atalım. Daha sonrasında karşılaştırmamıza başlayalım. J6 Plus cihazımızın kutu içeriğine bakacak olursak standart bir kutu içeriğine sahip yine cihazımız. Burada garanti belgelerimiz mevcut. Bu cihazda maalesef USB Type-C kullanılmamış. Micro USB ile şarj olmakta. Yine şarj adaptörü olarak ise standart bir şarj adaptörü yer almakta. Hızlı şarj desteği bu cihazda maalesef mevcut değil. Yine kutu içerisinde iğnemiz çıkmakta ve kulaklık olarak ise basit bir kulaklık kullanılmış bu cihaz için. Bandrollerimizi açtıktan sonra modelimizi kutumuzdan çıkartalım. Bu arada elimde bulunan rengi kırmızı rengi arkadaşlar, gayet şık bir renge sahip olduğunu söyleyebilirim. Yine baktığımız zaman P Smart 2019'a da çok benziyor tasarım olarak Y7 2019 cihazı. Cihazımızı bir yandan açalım arkadaşlar. Bu modelin üzerinde fabrikasyon jelatinle geldiğini söylemeliyim. Şu arka kısımdaki jelatinimizi çıkarttığımızda arkadaşlar gayet şık bir kırmızıya sahip olduğunu sizler için söylemeliyim. Yine kutu içerimize dönecek olursak bu kısımda arkadaşlar iğnemiz ve kitapçıklarımız yer alıyor. Yine cihazımızın şarj adaptörü, standart bir şarj adaptörü olduğunu söylemeliyim. Bağlantı olarak ise bu modelimizde micro USB bağlantı kullanılmakta. Xiaomi markası gibi Y7 2019 modelinde de arkadaşlar kulaklığın çıkmaması bence çok garip. En azından bir orta segment veya da düşük segmentli olsa bir kulaklık yer alabilirdi diye düşünmekteyim. Siz de kulaklığın çıkmaması hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. İki modelimizin işlemcilerine bakacak olursak Y7 2019 cihazında Octa-Core 1.8 GHz'lık ARM Cortex A53 Snapdragon 450 kullanılmakta.
J6 Plus modelimize bakacak olursak bu modelimizde işlemci olarak Quad-Core 1.4 GHz'lik ARM Cortex Snapdragon 425 kullanılmış. Y7 2019 cihazı 8 çekirdekli bir işlemciye sahipken J6 Plus modeli ise 4 çekirdekli bir işlemciye sahip. Yani işlemci olarak Y7 2019 cihazı daha başarılı. Dahili hafıza olarak Y7 2019 cihazında 32 GB'lık dahili hafıza kullanılmış bu modelimizde. Yine hafıza kartı desteği var. Hafıza kartı desteği sayesinde de 512 GB'a kadar arttırılabilir. Bunun yanı sıra modelimizde 3 GB'lık RAM bulunmakta. J6 Plus modelimize baktığımızda bu modelimizde 32 GB'lık dahili hafızaya sahip, yine modelimizde 3 GB'lık RAM kullanılmış. Yine cihazımızın hafıza kartı desteği var. Bu sayede 512 GB'a kadar hafızasını yükseltebilmekteyiz. Arkadaşlar sizler için birkaç uygulamamızı ana ekrana aldık. Ufak da olsa bir hız testi yapmak istiyorum. Bakalım hangi modelimiz uygulamaya bastığımızda daha hızlı açacak. İki modelimizde de YouTube'a tıkladığımızda Y7 2019 cihazının daha başarılı olduğunu görmekteyiz. Bu sefer haritalar uygulamasına tıklamak istiyorum. Buraya bastığımızda ise yine Y7 2019 cihazı daha hızlı. Bu sefer de Google arama motoruna tıklayalım. Burada da yine Y7 2019 cihazı daha hızlı açıldı. Yine Google arama motorunda bir şey aratalım. Bakalım hangi cihazımız daha hızlı açacak. Yine Y7 2019 cihazı daha başarılı bu anlamda. Chrome arama motoruna tıkladığımızda ise yine burada Y7 2019 cihazı daha hızlı. Bu kısımdan YouTube uygulamasına tıklayalım. Yine Y7 2019 cihazı daha hızlı. Genel olarak baktığımızda Y7 2019 modeli daha başarılı. Modellerin ekranlarına bakacak olursak Y7 2019 cihazında 6.26 inçlik gayet çerçevesiz bir ekrana sahip bu modelimiz. Ekran çözünürlüğü olarak ise 720'ye 1520 HD Plus bir çözünürlüğe sahip. Yine modelimiz 269 ppi'lik piksel yoğunluğuna sahip ve ekran teknolojisi olarak ise bu modelimizde IPS LCD ekran kullanılmış. Ekran gövde oranı olarak ise 80.03 yüzdesiyle gelmekte. J6 Plus modelimize bakacak olursak bu modelimiz 6 inçlik bir ekrana sahip ve ekran çözünürlüğü olarak ise 720'ye 1480 HD Plus ekran çözünürlüğü ile gelmekte. Ekran teknolojisi olarak ise modelimizde TFT LCD ekran kullanılmış. Ekran gövde oranı olarak ise bu modelimiz 73.61 yüzdesiyle gelmekte.
İki modelimizi yan yana aldığımızda zaten Y7 2019 cihazının daha çerçevesiz, daha geniş bir ekrana sahip olduğunu görüyoruz. Modellerin bataryalarına baktığımızda Y7 2019 modelinde 4000 mAh'lik gayet güçlü bir batarya kullanılmış. Yani bu model sizi üzmeyecek diyebilirim. Bunun yanı sıra bu modelimizde micro USB bağlantı tipi kullanılmakta ve cihazımızda 5 volt 2 amper şarj desteği de mevcut. J6 Plus modelinde ise 3300 mAh'lik bir batarya kullanılmış. Yine bu modelimizde de micro USB bağlantı tipi kullanılmakta. Yine batarya performans olarak Y7 2019 cihazı daha başarılı. İki modelimizin kameralarının özelliklerinden bahsetmeden önce dilerseniz kamera performanslarına bir göz atalım. Daha sonrasında özelliklerinden sizler için bahsedelim. Y7 2019 modelinde arkadaşlar 13 megapiksel ve 2 megapiksel olmak üzere 2 adet dikey lensimiz bulunmakta ve bu lensimizin altında LED bir flaşımız yer almakta. Ice kamera yazıyor burada. Bu Ice kameranın özelliği arkadaşlar, cihazımızda yapay zeka teknolojisi kullanılmış. Yani modelimiz nesne tanıma özelliğine sahip. Resim tonlamasını yani resim ayarlarını kendi yapabilmekte. Bu sayede daha profesyonel resimler elde edebiliyorsunuz. Video kayıt çözünürlüğü olarak bu modelimiz 1080p Full HD video kayıt çözünürlüğüne sahipken diyafram açıklığı olarak ise 1.8 diyafram açıklığı ile gelmekte. Yine modelimiz saniyede 30 kare yakalayabilmekte. Yine 2 megapiksellik bir lensimiz var dedik. Bu lensimizin özelliği ise derinlik algısı, yani Portre modunda resimler çekmenizi sağlayabilmekte. J6 Plus modelimizin kameralarına bakacak olursak bu modelimizde ise 13 ve 5 megapiksel olmak üzere yine dikey lenslerimiz bulunmakta. Diyafram açıklığı olarak Y7'nin bir tık gerisinde kalmış 1.9 diyafram açıklığına sahip, video kayıt çözünürlüğü olarak ise 1080p Full HD videolar çekebilmektesiniz. Yine bu modelimizde saniyede 30 kare yakalayabilmekte ve 5 megapiksellik ikinci kameramızın özelliği ise arkadaşlar portre modunda resimler çekmenizi sağlıyor. Yine arka kamerada özellik olarak Y7 2019 cihazı daha başarılı. Modellerimizin ön kameralarına bakacak olursak Y7 2019 cihazında çeltikte bulunan bir adet lensimiz bulunmakta ve bu lensimiz 16 megapiksel olarak yer almakta. Diyafram açıklığı bu modelimizde 2.0 diyafram açıklığına sahip ve saniyede 30 kare yakalayabilmekte. Yine modelimiz 1080p video kayıt çözünürlüğüne sahip. Samsung J6 Plus modelinde ise 8 megapiksellik bir adet lensimiz bulunmakta bu modelimizde de ve 1.9 diyafram açıklığına sahip. Bu modelimizde ön kamerada saniyede 30 kare yakalayabilmekte ve 1080p video kayıt çözünürlüğüne sahip. İki modelimizde de önde tek adet lens olmasına rağmen portre modunda resimler çekebiliyorsunuz. J6 Plus modelinde önde bir adet flaşımız bulunurken Y7 2019 cihazında maalesef önde flash yer almamakta. Diyafram açıklığı olarak da J6 Plus modeli ön kamerada daha başarılı. İki modelin tasarımlarına baktığımızda Y7 2019 cihazında 158.92 mm'lik bir boya sahip bu model en olarak 76.91 mm'lik en ile gelmekte. Kalınlık bu modelimizde 8.1 mm olup ağırlık olarak ise 168 gram. Renk seçenekleri bu modelimizde mavi, kırmızı ve siyah renkleri mevcut. Elimizde bulunan ise kırmızı rengimiz. J6 Plus modelinin tasarımına baktığımızda bu modelimizde 161.4 mm'lik bir boya sahip. En olarak 76.9 mm, kalınlık ise 7.9 mm'lik bir kalınlığa sahip. Yine modelimiz 178 gramlık ağırlık ile gelmekte. Renk seçenekleri bu modelimizde ise maviye çalan bir gri rengimiz mevcut. Kırmızı ve siyah renkleri yer almakta. Elimizde bulunan rengimiz gri. Daha çok maviye de benziyor diyebilirim. Gövde malzemesi olarak mika bir malzeme kullanılmış. J6 Plus'ta cam plastik karışımı bir malzeme. Y7 2019 cihazında ise yine mika malzemesi kullanılmakta. Yani kırılgan yapıya sahip iki modelin arka gövdeleri. Modellerin özelliklerine baktığımızda Y7 2019 modelinde herhangi bir IP sertifikası bulunmamakta. Yani bu modelde suya ve toza dayanıklılık maalesef yok. Şebeke üzerinden görüntülü konuşma mevcut değilken uygulama üzerinden WhatsApp, Facebook Messenger gibi uygulamalardan görüntülü konuşmalar yapabilirsiniz. J6 Plus modelinde de maalesef suya ve toza dayanıklılık yer almıyor. Yani herhangi bir IP sertifikası bulunmamakta. Şebeke üzerinden görüntülü konuşma Samsung'lar arası mevcut. Yine J6 Plus modelinde de şebeke üzerinden görüntülü konuşma yapabilirsiniz. Yine modelimizde WhatsApp, Facebook Messenger gibi Uygulamalardan da görüntülü konuşma yapılabilmekte. Y7 2019 cihazında parmak izi okuyucumuz arka gövdenin ortasında yer alırken J6 Plus modelinde ise parmak izi okuyucumuz power tuşunda yer almakta. Parmak izi okuyucuların yanı sıra iki modelimizde de Face ID yani yüz tanıma özellikleri de bulunmakta. Arkadaşlar, sizlerden gelen yorumlar üzerinde bugün Huawei Y7 2019 cihazı ve Samsung markasının J6 Plus modellerini karşılaştırmaya çalıştık elimizden geldiği kadarınca. Sizler de hangi markanın modellerini karşılaştırmamızı, kıyaslamamızı istiyorsanız aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. Yine sağ alt köşeden kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak da yükleyeceğimiz en güncel tanıtım ve karşılaştırma videolarından haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.